Hem de ne sıtmadan ne kuş palazından. Düşerek de değil kuyulara filan. Çocuklar ölebilir yarın. Çocuklar sakallı askerler gibi ölebilir yarın. Çocuklar ölebilir yarın atom bulutlarının ışığında. Arkalarında bir avuç kül bile değil. Arkalarında gölgelerinden başka bir şey bırakmadan. Negatif resimcikler boşluğun karanlığında. Krematoryum, krematoryum, krematoryum. Bir deniz görüyorum. Ölü balıklarla örtülü bir deniz. Negatif resimcikler boşluğun karanlığında. Yaşanmamış günlerimiz. Çocukların avuçlarıyla birlikte yok olan. Bir şehir vardı, yeller eser yerinde. Beş şehir vardı, yeller eser yerinde. Yüz şehir vardı, yeller eser yerinde. Yok olan şehirlere şiirler yazılmayacak. Şair kalmayacak ki. Pencerende bir sokak, bulvarlı, odan sıcak, ak yastıkta üzüm karası saçlar, adamlar paltolu, ağaçlar karlı, penceren kalmayacak. Ne bulvarlı sokak, ne ak yastıkta üzüm karası saçlar, ne paltolu adamlar, ne karlı ağaçlar. Ölülere ağlanmayacak. Ölülere ağlayacak gözler kalmayacak ki. Eller kalmayacak. Negatif resimcikler dalların altındaki, yok olmuş olan dalların altındaki, yok olmuş olan dalların üstünden o bulutlardır geçen. Güneye götürmeyin beni, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, kuzeye götürmeyin beni. Batıya götürmeyin beni, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, doğuya götürmeyin beni. Bırakmayın beni burada, alın götürün bir yerlere. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. O bulutlardır geçen, yok olmuş olan dalların üstünden. Tahta, beton, teneke, toprak, saman damlarımızla iki milyardan artığız. Kadın erkek, çoluk çocuk. Ekmek hepimize yetmiyor. Kitap da yetmiyor ama keder dilediğin kadar. Yorgunluk da göz alabildiğine. Hürriyet hepimize yetmiyor.
Hürriyet hepimize yetebilir. Ve sevda kederi, hastalık kederi, ayrılık kederi, kocalmak kederinden gayrısı aşmayabilir eşiğimizi. Kitap hepimize yetebilir. Ormanlarınki kadar uzun olabilir ömrümüz. Yeter ki bırakmayalım. Yaşanmamış günlerimiz yok olmasın çocukların avuçlarıyla birlikte. Boşluğun karanlığına çıkmasın negatif resimcikler. Yeter ki ekmek ve hürriyet yolunda dövüşebilmek için yaşayabilelim. Tanrı ellerimizdir. Tanrı yüreğimiz, aklımız, her yerde var olan Tanrı. Toprakta, taşta, tunçta, tuvalde, çelikte ve plastikte ve bestecisi sayılarda ve satırlarda ulu uyumların. İnsanlar, sizi çağırıyorum. Kitaplar, ağaçlar ve balıklar için. Buğday tanesi, pirinç tanesi ve güneşli sokaklar için. Üzüm karası, saman sarısı saçlar ve çocuklar için. Çocukların avuçlarında günlerimiz sıra bekler. Günlerimiz tohumlardır avuçlarında çocukların. Çocukların avuçlarında yeşerecekler.